Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Supraland oynuyoruz.
Supraland oynuyoruz.
Birinci bölümdeyiz arkadaşlar. <laughs> Boran'ı ne yaptım ne ettim oyun videolarında yanıma alabildim. Ve kameralı ikinci videomuzda hemen Barış'ımı getirdim. Arkadaşlar şu yükleme ekranda, tanıtım ekranda hemen ekranı küçültün.
Arkadaşlar şimdi bunun aslında gerçek arkadaşlar bunun gerçek hikayesi nasıl biliyor musunuz?
Beğenip abone olun.
Bir tane çocuk var ve bahçesinde bir tane oyun parkurlu şehirler kuruyor. Ve bir sürü de mavili, kırmızılı adamlar koyuyor. Ve biz de o mavili kırmızılı adamlarız. Yani o kadar. Yani bir amacı yok.
Yani biz o zaman şöyle, biz daha önce bir başlamıştık ufak bir, çok önceden, ama ben şunu anlıyorum.
<laughs> Evet.
Bir saniye.
Evet.
Ben şunu anlıyorum. O zaman biz çocuğun oyuncağı mıyız?
Galiba. Yani tam bu oyunu anlamadığım için.
Şunları birazcık indireceğim arkadaşlar oyun verimliliği için. Buyurun Boran Bey.
Evet.
Bize bir öğretsin Boran Bey şu oyunu. Kırmızılardan başladık biz.
Evet. Evet arkadaşlar, kendimizi boyayarak mavi. Arkadaşlar tabii ki de kendimizi boyayarak mavi kısmına da gideceğiz. Çünkü kırmızılarla almıyorlar. Hatta bakın arkadaşlar, şu çocuk bize az önce koyan çocuk. Şöyle tipli tek.
Aa, çocuk bize yukarıdan bakıyor. Ben bunları hiç fark etmemiştim.
Evet. Arkadaşlar şu kırar kişi babamız. Diğer yanındaki de annem.
Suyumuz bitti. Lütfen borudan aşağı git ve neyin yanlış olduğuna bak.
Bir lafımı bitireyim, bir lafımı bitireyim abiciğim. Bak arkadaşlar, şu bizim babamız. Yanındaki de şu annemiz. Oyunda tabii ki de. Bakın arkadaşlar şuralara mor ışık görünce hemen aha mor ışık deyip giden sineklerimiz de hesaplayalım buraya. Buradan geri dönmek için buraya gideceğiz. Hatırladığım kadarıyla bu abimiz bize şey veriyordu. Kılıç. Bakın. Nasıl hatırlıyorum? Hafıza gibi.
Çocuğun hafızaya bakın ya.
Neyse. Arkadaşlar buna basarak kırıyoruz her şeyi. Bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şu kısım benim dikkatimi çekti. <laughs>
Ne oldu?
Ay bu kısım dikkatimi çekti. Evet. Hiçbir şey. Neyse. Geri dönelim.
Ya oraya bir şey koyulabilirmiş. Niye koymamışlar ki, Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda çiftli zıplama var ama biz ilk başta birli zıplamayız. Şu anda ama ikili değil, sadece iki değil, üç de var arkadaşlar. Şimdi hatırladığım kadarıyla bu bolonun üstüne evet çıkamıyorduk. Buradan böyle çıkıyorduk.
Şuradan zıpla bence. Konuşurken de kameraya bakarak konuş, tamam mı? Onlara bakmış ol.
Yani bir şeyler söylerken sadece bir tane oyun hakkında bir şeyler.
Evet. Bence hızlı koşup mu zıplaman gerekiyor acaba?
Hızlı koşma yok ki oyunda.
Vardır ya, şuna bir bas bakayım.
Aha pa var.
Bir koş.
Allah Allah.
Kanka en alttaki eğilme. Bu ne lan? Hızlı koşma.
Dur. Ha. Çok güzel.
Arkadaşlar burada böyle ilerleyeceğim, haberiniz olsun. Şöyle.
Bravo.
Dönmemiş. Arkadaşlar ana cam basma şeylerini atmışlar. Tamamdır. Dikkatimi çekti. Eğiliyoruz arkadaşlar. <coughs> Ve geçiyoruz. Aha arkadaşlar bunlarla bence tek atarız.
Oo, düşmanlarımız.
Gelin bakalım kuru kafa beyefendiler. Geberin.
Oo, burada arada sanki bize bir kalbimizi götürdü.
Bir canımız demek istedim herhalde. 65 vuruşta anca öldürdük sanki. Lan canımızı götürüyor.
Bu arada sağ üstte de kırmızı kasabanın suyunun neden tükendiğini bul diye bize görevi verip yollamış babamız.
Arkadaşlar şimdi canımız az ya. Bu ikisini alarak can yenileyebiliyoruz. Tabii nasıl alacağımızı bilirsek. Ay geriye doğru gittim.
Aldın, aldın, almışsın.
Bunu alamıyorum. Maksimum bu kadar can var, anladım.
Diğerini aldın herhalde, üstüne gelince alınıyormuş.
Bir dakika. <coughs> Yok ya. <coughs> Buna bas diyor. <coughs> Eğilecekmişiz. Yani. Arkadaşlar ben burada ne yapayım?
Oraya girme istersen.
Evet de. Ne yapıyorum? Bana.
Evet, açtık, kapattık aslında bence o ateşi.
Sence ne yapabilirdik canım?
Yok hayır, açtık diyecektim.
Canım sence ne yapabilirdik kapatmak dışında?
Açtık diyecektim ya, tamam abi, bu ne zorbalığa uğruyorum ben ya.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Taş.
<coughs> Taş mı? Taş kardeş durur musun lütfen? Bir taş kardeş durdun mu? <laughs> Teşekkürler taş kardeş bu iyiliğini. Şaka. <coughs>
Buralara bak vay.
Arkadaşlar karşıda mavi var. Biz gördüğünüz gibi kırmızıyız. Maviler bizim düşmanımız.
Onlar mı kapatmış suyumuzu? Biraz daha böylece onu tamir edemezler.
Aa, kırıyorlar. Ne oldu?
Ha şey diyor, ben yanlış tonladım. Biraz daha böyle devam edersen de tamir edemezler. Şimdi bize görev verdi. Biz orada tespit edince Mavi Köy'ün kralına git dedi. Gidelim mi konuşalım bakalım Kral Bey'le.
Ya hızlı hangisi?
Annemiz de bize eşlik ediyor. Kız yok dedim paşam.
Aa, hayır hız tuşu vardı. Arkadaşlar bu arada sonra şuraya küp koyacağız. Mor bir tane küp. Neydi konuşuyor?
Şimdi annemize gidiyoruz. Karşı kralla konuşmaya çalışacağız.
Aha anneciğim ben senden önde gideyim. Çünkü düşmanlar var. Bunu arkalabiliyoruz sanki.
Düşmanları mı kırsan onun yerine?
Gel lan buraya. Allah Allah Allah.
Arkanda biri, arkanda biri.
İki kişi birden ama dalmak çok kötü değil mi?
Çok can gitti, çok can gitti, öldün.
Ama arkadaşlar 4 kişi dalıyorlar.
Çok hızlı öldün.
4'e karşı tek ol. Arkadaşlar şimdi düşünün. 4 kişi size vuruyor. Ve siz de tek başınasınız. Ne yaparsınız? Ne yapabilirsiniz?
Dikkatli gideriz. Dikkatli gideceğiz o zaman.
Aha pa pa. Pa ver bana pa.
Para yok.
<laughs> Ya gelme buraya. Gelme gelme. Gelme iskeletor. Gel sen gel gelsin. Hayırdır? Hayırdır? Ha? Sen beni az önce geberttin mi? Arkadaşlar ikiye karşı tek dalmayın ama. Birisi arkadan birisi önden yani. Ayıp olmuyor mu?
Yardımcı olmamı istediğin zaman hemen bildir.
Kanka bu ne? Kılıç hasarı mı?
Kılıç hasarı
Alabiliyor muyum?
alabiliyorsun. Belki de bunun için mi acaba geçemedik?
6000. Almalı mıyım sence ya?
Bence almalısın. Biz o yüzden bence geçemedik.
Dur dur para toplayayım da. Pa. Bura pa var. Pa pa.
Bence onun için veriyorlar bize parayı.
Pa pa.
Orada şey yapman lazım.
<coughs> Bir sürü arkadaşlar paraları topluyoruz. Ve paralarla bir şeyler alabiliyoruz.
Bence göreve gidelim. Şu an altın toplamamız saçma.
Dur para toplayalım da bir. Hayır, altın toplayıp şunu alayım dedim.
Diğeri neydi ki görmedik.
Bu ne?
Hadi.
He, 80 tane yıldızımızın olması gerekliymiş. Yok artık arkadaş bunu. Babacım merhaba. Çok konuşma.
Mavi köye git diyor. Yok ona da bir şey alamıyoruz. Sen hasar al en baştakini. O bence zaten...
Aldım.
Ha tamam. Şimdi büyük olasılık iskeletleri öldürmemize yetecek.
Evet. Al, ama sadece bir dakika.
Tek tek git.
3'e basınca mı oluyor?
En önde koşma. Tamam mı?
Hayır, ben annemizi korumak amaçlı demiştim de neyse.
Anneye saldırmazlar. Anne zaten karşıda.
Doğru, annemiz tam nerede acaba? Hadi gelin bakalım şimdi yenilenmiş kılıcımla sizin ağzınızı burnunuzu kıracağım. Ne bağırıyorsun? Ya gelme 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 gelme.
Aferin aferin.
Kılıç basışıma kanka bak bak.
Bu da gitti. 10 canımız kaldı. Kaktüslerden can al.
Gel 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 sen gel. Ya bir gelme ya, bir gelme bir gelme lütfen gelme.
Hadi bakalım. Gene can gitti. 5 canımız kaldı. Bir vuruşluk canımız var.
Allah Allah kaç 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 kaç. Mavi köye kaç. Kırmızı köye kaç.
Ama ben sana
Kırmızı köye kaç. Kırmızı köye kaç. Kırmızı köy.
can doldur dedim. Dinlemedin.
Canlar oldu ve onlar galiba canlarımı koruyorlar.
Onlardan biri saldırdığı an öldürecek ki seni.
<laughs>
Kesin bir tane vuruyorlar çünkü.
Allah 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 Allah.
Arkanı dönmek iyi bir fikir mi bilemedim.
Kaç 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 kaç.
Söyledim.
Ama deme ya. Allah Allah.
İlk başta para top. Ya sen buraya kadar nasıl geldin canım kardeşim benim ya. Son bir kişi kalmış olsun lütfen. Ama oldu. Arkalayacağım şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın. Bak bak.
İskeletleri bitirdik.
Geber. Şunu kırabiliyor muyuz?
Hadi bakalım gidiyoruz. Bence hiçbir şey yok onda.
Eskiden kırabiliyorduk, hatırlıyor musun?
Olabilir.
Bir canımızı yüzleyelim bence. Ne diyorsun?
Şu karşı köye nasıl girebiliyorduk? Karşı köye nasıl gireceğiz ya? Bunu biz buraya bir şey koyarak yapmıştık ya.
Bir de üşenmiş de logo yapmış. Hayır. Bak kablo var.
Evet.
Ne diyor annemiz?
Seninle geleceğim. Bizim için şu kapıyı aç.
Tabi anacığım. Sadece kabloyu takip etmemiz yeterli. Tabi hızlı koşmamız bir de olsa çok güzel olur ya.
Evet ya, her oyunda hızlı koşma olur. Bunda niye koymamışlar anlamadım.
Bunda da hızlı koşma var ama hangi tuş olduğunu bilmiyoruz. <coughs> Aşağı atlıyorum ben.
Yetişemezsin ona.
Ve
Küp koyman lazım oraya.
bir dakika, bu beyazı geçince mi oluyor? Dur. <coughs> Bir şey bakacağım. Dur, F nerede? F'ye basınca sanki bir şey koyuyorduk. Tabii mouse'dan bulabilirsin F'yi.
Evet, o beyazı geçince kapanıyor. Ne yapıyorsun?
F'yi arıyorum.
Bir gel bence.
Dur.
Bak bir saat ama
<coughs> Bakalım.
beyazı geçince kapanıyor.
Ha.
Bir küp bulmamız lazım oraya. Bence
<coughs> Buraya sona geleceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanka buraya sona geleceğiz. Ben hatırlıyorum. Abi çiftli zıplamaya alışmışım ya. İşte bir çift zıplama yapıyorum.
tamamdır.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada üçlü zıplama da var. Ama eğer üçlü zıplama yapmak istiyorsanız illa diyor ki oyun yapıcısı. İlk önce 2 sonra 3. Haberiniz olsun yani. Pa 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 ve. <laughs> Hadi bakalım.
Bana para ver, bana para ver.
<clears throat> Hadi bakalım. Buradan ikili zıplama gerekli ya. İkili zıplamayı da nerede alıyoruz bilmiyorum. Hı hı. 20 pa'mız oldu pa. Bunu bir kanka.
Efendim.
O duvarın olduğunu gördün mü? <coughs> Ne diyorsun?
Oraya ulaşman için çift zıplamaya alacak param yok.
Benim de para yok pa pa. Şuraya çıkamıyorum.
O yukarı niye çıkmadı?
Yetişmez.
Yukarı niye çıkmıyoruz?
Çiftli iyi hatırlattım. Çıkacaktım, iyi hatırlattım.
Unutabilirsin, o yüzden söylüyorum.
Aslında bu nereye gidiyor? Bekle birazdan senin ağzını burnunu kırmaya geliyorum. <laughs> Ne diyorsun abicim?
Ha.
Ne diyorsun?
Karşı zıplayacak kadar hızlıysan dene diyor. Güç arttırmadan buraya gelemeyeceğiz. Boş atlıyorsun. Köye dön hemen, parayla güçlendirme alalım.
<coughs>
Hiç bunlara canını harcama.
Aa, köye gitmek için hani buna da... Abi gelme, abi gelme, abi gelme, abi gelme, abi gelme. Abi çıkamıyorsunuz siz. Abi çıkamıyorsunuz değil mi? Abi çıkamıyorsunuz değil mi siz? Çıkabiliyorlarmış. Çıkabiliyorlarmış. Abi ama bana böyle bir tane bilgi gelinmedi. Eskiden çıkamıyorsunuz abiler siz. Gelin lan. Taktik yapacağım. Gelin bir gelin ya. Dur geldiler mi? Ya oyunun sesini açsam mıydın? Gelip gelmediklerini anlayamıyorum.
Oyunun sesi açık, kulaklık.
Kulaklık mı?
Boran <laughs> ciddi moda geçti.
<laughs> Ne yapayım? Gelip gelmediklerini anlayamıyorum sesten dolayı. Pancık gülüyor musun? Gel buraya gel gel. Ne gülüyorsun? Bir daha gülmek yasak demedim mi ben size? Hı?
Çok komik.
Canımın 5 olduğunu bana söylemeyin ama. Ya ben
Şimdi git alışverişe git.
kanka hızlı koşma.
Bak bakayım. Hızı alabiliyoruz. Başka da bir şey alamıyoruz. Hızı al, hızı al. Boş ver parayı ne? Heh, hız.
Aa sonunda ya.
Tamam. Aa, iki kat zıplayabilirsin diyor. Acaba iki kere mi zıplayabilirsin diyor, yoksa uzaklık manasında mı ki? Yok, uzağa zıplayabilirsin diyor.
He uzaklık.
O üste hemen gideceksin, tamam mı? O oduna gideceksin.
Bir dakika.
Ne oldu?
O ses neydi? Aha. Gelin gelin siz.
Çok güzel.
Geber. Ne olursun geber. Aha sıra sende. Gel bakalım. Ölme sırası sende koçum. <laughs> Oyunun sesleri çok korkutucu. Yani bana göre. <laughs> Pa pa pa.
Yukarı çık.
Allah. Hop yedim. Mama.
Bu arada arkadaşlar kaktüse çok yaklaşıp çarparsanız canınızı götürüyor kaktüs.
<laughs>
Haberiniz olsun. Onun da bilgisini verelim. Sağ. Arkadan.
Ha, o ikili zıplama gerekliymiş.
Şu mavi köyün kralına bir bakalım. Hadi koş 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 koş. Evet.
Ya diyor. Mavile. Aha mavile. Gördüm seni mavile.
Aç kapıyı ve zirgen başı ve zirgen başı.
Koş. Maviliği gördüm. Annemizi takip edelim arkadaşlar. Ne diyor? Ne diyor?
Tamam haydi gidelim diyor.
Ne diyor?
Durmuyorsun ki, göremiyorum ki. Tamam hadi gidelim diyor.
Tamamdır tamamdır diyorum ama ben senden hızlıyım. Ne diyorsun anacığım, hadi önden. Önden buyursun sen. Abi gene kapı açmamı istiyorsun değil mi sen? Kanka görev ne?
Kırmızı Kristal Kulesi'nden McGuffey'i al.
Ama iyi ki buraya da bir tuş.
Kırmızı Kule'ye niye geri gidiyorsun?
Kırmızı kule diyor yani kanka şurası. Ne diyor?
İyi de adam karşıda bence.
<laughs>
Git arkadan vursana, niye bekliyorsun? Seni göremezsin.
Sallama. Kaç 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 kaç.
McGuffin bence biz bunun fırlattığı yerde.
Buraya mı gidelim abi?
Bir bas. Selam diyordu bak. Nerede göremiyorum ki. Kırmızı Kristal Kulesi diyor çünkü. Küpünü Allah oğlum aklım çıktı.
<laughs> Benim de çıktı.
Oo.
Hatta korkudan otomatik bastım. Kanka artık iki vuruşta gebereceğim he ben bunları bu arada. Geberdin mi kale sen?
Aklım çıktı ya. Şu adam nerede bir bulalım artık.
Gebermedin mi sen? Ya gel gel sen gel gel. Bir vs bir de.
Kırmızı Kristal Kulesi.
Çektirdim.
Nereye ya Kırmızı Kristal Kulesi?
Kanka şu tarafta.
Umuyorum ki öyledir.
Bak şu ne? Kırmızı kristal. Ve nereye gösteriyor kırmızı kristal?
Tamam şuradan çık, soldan çık.
Onu çıkarım. Evet.
Buraya çık.
Tabii çiftli zıplamamız varsa çıkabiliriz.
Yo yo şu kenarda.
Evet çıkamıyoruz arkadaşlar.
Bence çıkarız. Ben yapayım mı?
Yok çiftli zıplama yok.
O zaman hiçbir yere çıkamayız ki.
Sence ne yapabiliriz?
Ne oldu?
Ama hızlı koşmamızla çıkabiliriz.
<laughs>
<laughs> Oraya düş.
He.
Aha. Oraya arkadaşlar çiftli zıplama gere... Bir dakika. Yeterince hıza sahibiz ki biz.
Bir deneyebilir miyim baştaki yeri?
Değilmişiz. Hayır. Burası nereymiş?
Çiftli zıplama yok ki. Ver bana. Cevap bana can ver bana.
Bence şu kırmızılıyı mı söylüyor acaba? Tamam mı? Borudan gitmeyeceğiz mi? Heh.
Kankacığım buradan nasıl girebiliriz acaba? Boru yok ki. Dört panele geldiğimiz. Aha aldık. Pa aldık pa. Aa 30'un üstüne çıkamıyoruz. Bu ne?
Can kazandım fazladan.
Biri hele şu pahalı alabilsek.
Bir deneyebilir miyim bir şey? Bir şey de. Bir şey.
Ne diyeceğim? Çiftli zıplama yok.
Peki o zaman ne yapacağız? Köye dön. Parayla güçlendirme almamız lazım o zaman.
Tam zıplatıcı bulup hemen geri dönelim. Hadi bakalım demedik kalım. Bir dakika ya. Zıplatıcım nerede benim? Ya burada zıplatıcı vardı.
Arkada kaldı o.
Ha.
Zaten gelmişti zıplatıcıya.
Sen oha. Kardeşsin çok fazlasın. Hadi sayılar.
Gerek yok ona.
Birçok konuşma. Köye döndüğünü geldim.
Tamam, şuraya bir bak. Yok, hasar var yani, başka bir şey yok ki burada.
Bu?
Altın bir şey.
Altının daha mı fazla olacak?
Evet.
<coughs> Buraya gelip bir bakmalıyız bence. Burayı çok keşfetmedik. Bak ne diyor? Kaç ne diyorsun sen?
Hiçbir şey demiyor, konuşmuyor ki. Daha fazla can için biraz yeşil yaprak ve suyu buradaki sıcak sıkacakta karıştır. Leziz.
Kardeş ben o kadar çok şeyle uğraşamam. Ne dediğinizi anlamadım.
Gidelim hadi. Bakabilir miyim biraz?
Neye bakacaksın neye?
Bak bakalım.
Ne? Bu ne? Al bak.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Dur dur, itme.
Ne yapayım ama?
Ah.
Kulağıma vallahi kulaklığımı senin kafana vurarım ha.
Öyle şeyler konuşmazsak sevinirim. Şuradan bir uçalım karşıya.
Hoppala.
Burada kulede kimse yok. Bak şurada bir mavi kule var.
Tatlım, üzerimdeki şeyi ateş etmek için bir şeyin var mı? Neyle ateş edilir ki lan?
Silah var.
Şu anahtarı almalıyız bence. Buradaki şu.
Kanka düşman var şurada. <coughs>
Tamam, bunu hallettik. Bu koyabildiğimiz kutu mutu nerede bulabiliriz ya?
Maalesef o yok.
Yukarıdan dev kristale gidiyorsun. Bana söylenene göre güçlü bir MacGuffin saklıyormuş. Bak doğru yoldayız.
McGiffen. McGiffin'ın ne olduğunu biliyorum galiba. Silah.
Şuradan gitsek.
Annemizin dediği şeydi galiba.
Evet işte. MacGuffin'ı bulmamız lazım.
Aha. Pa ama alamıyorum pa. Menzilimiz de yok pa.
Sen ne diyorsun? Bu duvarın ve borunun üzerinden geçerek büyük kuleye ulaşabilirsin. Üçlü zıplamaya ihtiyacım var.
Başka ne ihtiyacın olabilirdi?
Haydi.
Üçlü zıplamamız ama yok.
Yani buradan geçmemiz mümkün değil ki.
İkili veya üçlü zıplamamız olması gerekli.
Şuraları bir kıralım. Şu anahtarı indirmemiz lazım. Buraya bir şey koyabilsem işte pat diye vururum yukarı. O kutular neredeydi?
Hangi mor mu?
Evet.
Mor kutular bizim süper gücümüzdü. Ama tabii sen eğer oyunu sıfırdan başlatmasaydın tabii olabilirdi belki de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Söylemiştim
Bir dakika dur, boruların içine gir.
Niye?
Ne bileyim pa var.
Alamıyoruz ki.
Doğru. Ne bileyim ama belki de bizi bir yere ışınlandı.
Şimdi arkadaşlar bakacağım, eğer oraya koyabileceğimiz bir şey varsa koyarız. Yoksa da bir sonraki bölümde artık hallederiz bunları. Yapacak bir şey yok. Evet, bakıyorum etraf.
Dur bir dakika.
Ne?
Neden şuraya çıkmıyoruz? Kanka düşmanlar bir yerden sana geliyor bu arada.
Nereye çıkmıyoruz dedin?
Buraya çık. Pa var, bir daha çık. Bir dakika aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in.
Geldiğimiz yere bura.
Ne bileyim belki de burada bir şeyler vardır. Bak bu karşıya zıplamadık hiç.
Oraya ulaşmak için çift zıplama alacak. Ya o da çift zıplama diyor. O zaman o geliştirmeleri tek tek toplamak zorundayız.
Gülmeyin.
Pisliktir. Gidin başımızdan. Allah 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 abim ne yaptın abim? Yedin bizi. Neyse arkadaşlar. Bence bu bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde o McGuffin mıdır, Guffin midir nedir bulalım arkadaşlar. Bölümü de çok uzun tutmayalım böylelikle. Bu seriyi eğer beğendiyseniz ilk bölümü arkadaşlar videoyu beğenin. Kanala da...
Hı? Sever de geliyor.
Nereden geldi o ya? Kanala da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki oyun videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.
Video bitti mi şimdi?